Merhaba çocuklar. 7. sınıf fizik dersine hoş geldiniz. Ben fizik öğretmeniniz Sevilay İgci Hapçi. Bugünkü konumuz sıvıların yüzey gerilimi. Yüzey gerilimi nedir? Tanım ve örneklerle bunu görelim. Yüzey gerilimi bir sıvının yüzey katmanının esnek bir zar gibi davranmasına yol açan etkinin adıdır. Tüm sıvıların yüzeyleri sanki gerilmiş gibi bir zarla kaplıymış gibi davranır. Bu olayda sıvı yüzeyi olası en küçük alanı kaplayacak şekilde büzülür. Yüzey geriliminin nedeni nedir? Yüzey geriliminin nedeni sıvı molekülleri arasındaki kohezyon kuvvetleridir. Sıvının iç kısımlarındaki moleküllerin etrafı diğer sıvı molekülleri tarafından sarılmıştır ve buna da kohezyon kuvvetleri denir. Bir molekül her yanından eşit miktarda kohezyon kuvveti etkisi altında kalır. Ama sıvı ile hava sırasındaki moleküllerin üst taraflarında sıvı molekülü yoktur. Sadece aşağı ve yanlara doğru çekilirler. Bu yüzden de sınırdaki sıvı molekülleri ile yanlarındaki moleküllerin kohezyon kuvveti daha güçlüdür. Yukarıdaki resimde su moleküllerin iki boyutlu bir kesit modelini gösteriyor. Bir akvaryuma karşıdan bakıyor gibiyiz. Suyun iç kısmındaki A molekülü çevresini saran 8 molekülden oluşan bir karenin merkezinde. Etrafındaki moleküllerin hepsi A molekülünü çekiyor. Suyun yüzeyindeki B molekülünün altında yalnızca 3, 2 yanında da birer tane molekül var. Üstünde hiç molekül yok. B molekülünü yanlarındaki moleküller daha güçlü çekiyordur. Bir önceki resimde iki boyutlu kesitte bakmıştık. Bu resimde ise üç boyutlu bir model üstten bakıyoruz. Üstten bakıldığında suyun yüzeyindeki B molekülünün yanlarındaki yine sıvı yüzeyinde bulunan moleküller tarafından çekildiğini görüyoruz. Yüzey gerilimi sıvının yüzeyinde olduğu için bir molekül hem sağa hem sola hem de öne ve arkaya doğru çekilir.
Sıvı yüzeyindeki kohezyon kuvvetleri sıvının içindekilere göre daha güçlü olduğundan dolayı bir cismi sıvının yüzeyinde hareket ettirmek, cisim sıvıya tamamen batmışken hareket ettirmekten daha zordur. Yüzey gerilimi nelere bağlıdır? Sıvının türüne, suyun, etil alkolün ve cıvanın yüzey gerilimleri farklıdır. Çünkü moleküllerinin yapısı farklıdır. Sıcaklık. Sıcaklık arttıkça yüzey gerilimi azalır. Çünkü moleküllerin titreşim hareketleri artar ve bu nedenle aralarındaki kohezyon bağları zayıflar. Sabun ve deterjan eklemek, bu maddelerin molekülleri sıvının moleküllerin arasına girip kohezyon bağlarını bozar. Yüzey geriliminin öz kütle ile ilişkisi karmaşıktır. Doğrudan bir ilişki kurmamak gerekir. Yüzey gerilimi örnekleri. Bakalım örneklere görelim. Bir bardak su, suyun üstünde yüzen toplu bir iğne yüzey gerilimine örnektir. Dikkatli bir şekilde şu toplu iğneyi suya koyarsak suyun yüzeyinde durabilir. Ancak daha hızlı bir şekilde koyarsak dibe çöker. Toplu iğne çelikten yapılmıştır biliyoruz ve öz kütlesi suyun öz kütlesinin neredeyse 8 katıdır. Yani fazladır. Aslında toplu iğnenin suda yüzmemesi, batması gerekir, öyle değil mi? Neden yüzüyor peki? Çünkü ağırlığı suyun kaldırma kuvvetinden büyüktür. Ama yukarıdaki resimde görüyoruz ki toplu iğneyi dikkatlice suyun yüzeyine yerleştirdiğimiz için yüzdüğünü göreceksiniz. Siz de evde isterseniz bunu deneyebilirsiniz. Dikkatli bir şekilde toplu iğneyi suya koyarsanız yüzecektir. Ancak hızlı bir şekilde koyarsanız batacaktır. Toplu iğnenin batmamasının nedeni suyun yüzey gerilimini kıramamasıdır. Kırması için ise daha hızlı hareket ettirebilirsiniz. Aynı şekilde ataç. Eğer suya birazcık sıvı sabun eklerseniz iğne aniden batar. Neden? Çünkü dedik ya, yüzey gerilimini etkileyen etkenler vardı. Bunlardan biri de sıvı sabundu. Eğer suya dokunup titreştirirseniz iğne yine batar. Aynı deneyi ataşla da yapabilirsiniz. Suyun yüzeyinde yürüyen böcekler.
Yukarıdaki resimde sivrisinekler suyun üstünde yürüyorlar. Çünkü ağırlıkları suyun yüzey gerilimini aşmaya yetmiyor. Ayrıca ayaklarının yüzey alanının geniş olması ağırlıklarını yayarak suyun yüzeyine uyguladıkları basıncı düşürüyor. Bardaktan taşmayan su. Yukarıdaki resimde bir bardağın içine gıda boyasıyla renklendirilmiş su doldurulmuştur. Bardak ağzına kadar dolu, hatta ağzını aşmış. Ama su taşmamış. Bardağın cam kenarlarında yukarı doğru bombe yapan suyun yüzeyi, yüzey geriliminin güzel bir örneğidir. Bunun bir benzerini bozuk paranın üstüne damlalıkla su damlatarak da yapabilirsiniz. Su damlaları bozuk paranın üstünde dış bükey bir bombe yapacaktır. Gelecek dersimizde bu deneyi hep birlikte yapabiliriz. Yüzey gerilimi ve günlük yaşamımız. Yüzey gerilimini en sık kullandığımız durum belki de temizliktir. Sıcaklıkla birlikte suyun yüzey gerilimi azalır. Böylece su molekülleri bir arada tutunmak yerine sünger gibi delikli malzemelerin içine daha rahat girer. Ayrıca deterjanlar suyun yüzey gerilimini azaltır. Böylece su molekülleri çamaşırların dokularının arasına daha kolay girer ve kirleri çözer. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek dersimizde bu konularla ilgili deneyleri yapmaya hazırlanalım. Görüşmek üzere.